Ben Efe, bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuzda akıllı çay bardağı oynayacağız. Şimdi video yükleniyor. Ay yükleniyor da bu kim? Ha, yüklenmez. Şimdi devam ediyoruz. Bugün akıllı çay bardağı oynayacağız. İnşallah sesim iyi geliyordur. Çünkü çok kısık sesle konuşuyorum. İşte böyle akıllı çay bardağı Akinatörü bilirsiniz. Akinatörü bilenler vardır aramızda çoğumuz. İşte Akinator'a ayak uydurmaya çalışan bir oyun. Şimdi yükleniyor zaten. İşte bugün geç video geldi çünkü bugün dışarı çıktım, oynadım ve telefonuma mesaj geldi. Bir saniye hemen bakıyorum. Hadi işte ya. Şunu bir sessiz alayım. Evet, titreşim alayım. Ay çok güzel bir ses bu. Neyse introya geçelim. Intro senin.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam mı? Tamam.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam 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 hadi.
Tamam. Hadi başlayalım.
Tamam ben seni tutuyorum. Akıllı çay bardağını tutuyorum. Hadi başla. Akıllı çay bardağını tutuyorum. Hadi başla.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Alet, sen araç değilsin. Sen araç değilsin. A, o a, araç değil, alet de değil.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hayır lan sen biter misin? Sen akıllı çay bardağısın. Biz seni içmiş.
Canlı mı peki?
Evet sen canlısın şu an. Sen konuştuğuna göre tamamdır. Evet. Can evet.
Peki kuyruğu var mı?
Sen bu var mı sende? Tövbe tövbe. Hayır yok tabii. Bazen falan.
Konuşabilen bir şey mi?
Evet konuşuyorsun sen.
Peki benim kadar
Aa bak.
bir ördekten daha mı ağırdır?
Bilmem oğlum, ölçmedik amına koyayım. Aa, bil, genellikle derim. Ama nedense keşke bilmiyorum de, dese bir şey falan.
Bu şeyin kolları var mı?
Senin kolların yok.
Parayla alınabilir mi?
Aynen. Ama sen akıllı çay bardağı için ben seni alamam mesela. Böyle ondan sonra beni bu alır falan. Yani seni alamam.
Hmm, bu şey bir kalıp tereyağından daha mı ağır?
Bilmem oğlum, ölçmedim ben bunu. Ya bu videonun ismi kesinlikle bilmem oğlum ölçmedim ki. Baksana.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Oğlum bilmiyorum diyorum. Nadiren. Ama bilmiyorum. Bilmediğim için böyle gerizekalı gerizekalı şeyler var.
Bu şey yıkanır mı?
Seni yıkayamayız. Evet. Sen zaten seni yıkasak sen bitersin. Ay yani taşarsın böyle. Yani var senin gözlerin var.
Gözleri var mı?
Akıllı çay bardağının gözleri var. Kaç soru oldu hadi. üç dakikada yedi soru kaldı.
Kanatları var mı?
Senin kanadın yok.
Hadi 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 hadi.
Ses çıkartır mı bu şey?
Evet, sen çıkartıyorsun bütün gün. Soruyu cevaplamadık mı? Bütün böyle geri zeka geri zeka şeyler yapıyorsun. Hadi.
Düzenli olarak temizlemen gerekir mi bu şeyi?
Hayır lan, manyak mısın sen? Biz, biz seni temizliyoruz mu? Bu, bir, bir, bir tane soracağım. Video karakteri değil zaten ben.
Peki bu şeyin genellikle dört tane mi ayağı var?
Senin ayağın yok. Ya bu, bu akılsız çay bardağı ya.
Bu şey ıslanabilir mi?
Hayır. Islanır mı? Islanmaz. Niye ıslansın? Al işte bilemeyeceksin ya. Hepsi hayır dedim.
Sen bunu gerçek hayatta gördün mü hiç?
Yok, görmedim ben şu an. Tabi görüyorum manyak.
Peki kokusu var mı bu şeyin?
Var var. Evet evet.
Var mı?
Aa hayır, yok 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 yok. Dur geri alacağım. Senin korkun yok.
Hmm. Normal bir evde bulunur mu?
Geri al. Evet. Ama ay yine yanlış yaptım. Al işte ya. Hadi cevaplıyor. Hadi bul.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş.
Bakmak istemiyorum. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin. Hayır. Akılsızsın ya. Akılsız akılsız. Akinator olsa bilmişti.
Bilemedim ya. Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım.
Hadi lan hadi. Acıyalım.
Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim.
Hadi acıyalım. Tamam ulan tamam hadi acı. E, versem vereyim tamam hadi. Hadi. Beş soru. Bunları bilemezsen ağzını isterim.
Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey bu.
Ya oğlum bekleyin. Ee, hayır. Kızlar da kullanır. Kızlar, kızlar aslında
Sen düşün düşün. Bu
ya özürlü bu. Özürlü özürlü.
küçük bir şey.
Anan kadar bir şey. Ben mi? Hmm, şimdi nasıl desem buna cevabı veremedim.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Uyandırmıyorum lan, var mı?
Peki düz bir şey mi bu?
Ha şimdi. Hayır ama bak şimdi akıllı. Evet sen düzsün. Ama hayır yamukların da. Oo! Neyse hayır diyorum. Üfle sen üfle. Hadi lan hadi. Altı dakika oldu. Son soru.
Peki kiralanabilen bir şey.
Hayır lan biz seni kiralıyoruz mu şerefsiz. Hayır altı dakika oldu, biraz daha hızlı. Son soru galiba.
Bunu da bilemezsin.
Bildim galiba. Den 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 den.
Hadi lan.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginlik var değil.
<laughs> Mal lan bu.
Şey, bunun hareketli bir parçası var.
Hareket. Hayır yok, hareketli parçam yok, hadi. Hadi. Hadi bil artık. Allah'ını seviyorsan bil. Hadi. Evet, bütün beynimizi akıllı çay bardağına, evet evet. Hadi.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi.
Hadi hadi.
Bir maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa şunu yapar.
Salak lan bu, fen dersini öğretiyor bu bana.
Buldum. Evet. Bak bakalım. Bu mu?
Al bu, al bu, al bu, bu. Nah bu, nah, nah, nah. Nah sana, nah. Neyse arkadaşlar, hiçbir şey bilemedi. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum atın, like atın. Bir sonraki de tamam hadi.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim.
Bir sonraki daha, bir sonraki daha videoda daha görüşmek üzere.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Hoşça kalın.
Şey, bana bir şans daha versene.